Kürsü T V'den herkese merhabalar. Siyaset Kürsüsü'nden bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz yirmi yirmi birinci dönem milletvekili Kemal Albayrak bizlerle birlikte. Kemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nergis Hanım, teşekkür ediyorum.
Kemal Bey, dün gece yarılarında bir haberle ekranlara kilitlendik ve haber kanallarında e, yoğun bir süre dahilinde konuşmalar yapıldı bu konularla ilgili gazeteciler tarafından. Cumhurbaşkanlığı kararı ile Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ikiye bölündü. E, ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Çalışma e, ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kuruldu. E, şimdi baktığımız zaman Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na Derya Yanık getirildi ve Derya Yanık'ın getirilmesiyle de e, bayağı dikkatler üzerine çekildi, gündem oldu. Neden gündem oldu? Derya Yanık'ın geçmişte Sayın Devlet Bahçeli hakkında çapsız ifadeleri Twitter üzerinden yaptığı bu ifadeler tekrardan gündeme geldi. Şimdi baktığımızda iktidar ortağı M H P bu duruma ne diyecek acaba? Kabine değişikliğiyle beraber bu gerçekleşen değişiklikte e, ittifak çatır diyor diyebilir miyiz? Ve Cumhur İttifakı'nın çözülme süreci mi başladı Sayın Albayrak?
Özellikle yeni e, kabine değişikliğine inşallah hayırlar getirsin diye e, ümit edelim. Evet, bir e, e, uzun bir zamandır bu kabine değişikliği konusu hep gündeme geldi. Herhalde çok dışarıdan etkiler vardı ki bu süreye e, dün gece böyle bir şey oldu. Zaten e, bu iktidarın veya mevcut yönetimin bir özelliği hep gece bu işleri yapıyorlar.
Evet.
Zaten bir e, ilahiyat e, bürokratı da vardı bunların getirdiği. O da öyle diyordu. Bizim işimiz gece bu işleri yapmak. Onun hesabı değişiklik hadisesi gündüzde uyguluyorlar. Asıl olan şu tabii, burada hiç e, çok da bir tantana olacak bir şey değil. Çünkü insanlar mevcut bakanları bilmiyor. Böyle sekreterya gibi bir şey eski konumda olmadığı için Ali gelmiş, Veli gitmiş, hiç e, önemli, önemsiz bir hale geldi. E, işin ilginç tarafı da, işin ilginç tarafı da e, biraz önce dedin ya bu Devlet Bey'le ilgili çok ciddi bir takım şeyler.
Evet.
E, bu iktidarın ortaklarının veya bir başkasının birbirlerine geçmişte söyledikleri konular hiç önem yok, değersizdir. Ben şahsen onları okuyup dinleyince edebimden dolayı utanıyorum. Gerçekten Türkiye'de bir siyasi üslup o kadar berbatlaştı ki insan düşünüyor acaba insanları Üst kesim böyle yaparsa alttaki insanlar nedir? Şimdi rahmetli Cemil Meriç böyle derdi, hep kin ve nefret duyguları ve sevgiden bahsederdi. İnsanları kine üsttekiler yönlendirir. Şimdi bir siyasetçisinin bir sorumluluk işidir, işidir. Siyasetin zirvesindeki insan hakikaten bir sorumluluk ve devlet adamlığı vasfı olması lazım. Ama bunlar için dün dündür, bugün bugündür. Ben ondan da bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Zaten öyle olsaydı Sayın Devlet Bey'in e, e, Tayyip Bey'le söyledikleri, Tayyip Bey'in onunla söyledikleri ürpertici bir durum. Bunlara bu toplum alıştı. Bunların tamamı devletin ve milletin, insanın gerçek gündemlerinden saptırılması. Gerçek gündem farklı, e, algılar farklı. Şimdi düşünebiliyor musunuz? İşte bakanlar değişti. Bir gümrük bakanı, gümrükten sorumlu bir bakan, aman yarabbi, insan ürperiyor. E, eşinin bir şirketine iş veriyor. Şu kadar miktarda dediğinde <laughs> cevaba bakar mısın? Diyor ki yok o kadar değil, şu kadar. Ya bu Avrupa'da olsa, Avrupa'da olsa yer yerinden oynar. Bırakın e, Norveç'teydi öyle zannediyorum. E, pandemi dolayısıyla on kişinin üzerinde üç kişi fazla çıkmış da ceza yazıyor. Oranın başbakanı bu cezayı ödüyor ve özür diliyor toplum. Bunlar da mümkün değil. Böyle bir işler. Ya insan biraz etik olarak utanması lazım. Ya bir bakansın, efendim sen eşine böyle bir imtiyaz. Ama bu çıkanlar, çıkmayanlar pek çok şeyler vardır. Bu çıkan hadiseler, çıkmayanlar, yandaşlar, korumacılık, imtiyazlı sınıflar, işte putra gençliği. Yani bunlara ne hukuk etki ediyor, ne efendim e, toplumda artık millet e, bu işleri dinleye dinleye alıştırıldı algılarla. Bunlar birinci gündem değil. Birinci gündem açlık, sefaletlik, efendim kadın cinayetleri, geçim derdi, şu e, önemli bir günde geçim sıkıntıları, dışarıda ve içerideki politikalar, bunlar önemliyken dikkat ederseniz bu işlerle insanları algılarla normal basit gündemlerle geçiştirmek istiyorlar. Bundan dolayı bu herhangi bir hükümet arasında çatlaklar falan gerek yok. Tekrar söylüyorum. Devlet Bey'in o zaman partilere gönderdiği bir kitap var, onu okudum. Tayyip Bey'in de dinlediklerim var. Gerçekten siyasi arenada böyle bir üsluba bugünlerde yaşıyoruz. Çok Üzücü bir durumdur. Yok, siyaset kavga yeri değildir, düşmanlıklar üretmez. Siyaset çözüm yeridir. Krizleri çözer. Gerekirse devletin ve milletin lehine olan şeylerde her şeyi bir tarafa oturup daha iyi bir şekle nasıl gelebiliriz diye ülke menfaati, insanların menfaati üzerinde durulur.
Hı.
Ondan dolayı bu gündemi ben boş gündem olarak değerlendiriyorum. Çünkü bak unutuldu gitti. Ya bir bakanın eşinin gümrükten hakikaten böyle bir dezenfekte hadisesi, ya yer yerinden oynar, yer yerinden. Özür dilemesi lazım topluma.